Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elif Sude Mertt. Bu da Ayşe Ayşe Me Ayşe Meva Bal.
Ayşe arkadaşıyla dut yiyeceğiz.
Ve arkadaşım Ayşe Meva Bal. Arkadaşlar bugün dut toplayacağız.
Elif bence buradan toplamayalım.
Yani arkadaşlar bizim gizli gizli bir şeyimiz var. Oo, mük bir sürü var. Ayşe mecbur sen beni çekeceksin kardeş. Bak senden ne kadar uzunum boyun nasıl çekiyorum.
Aynen aynen. Bence de çeksin.
Arkadaşlar bir foto çekmişim, fotoğraf. Anlarsınız. Bak güzel olmadı mı bak. Gösterdiğim bile güzeldi. Güneşten göremiyorum seni. Neyse güzel. Ben aşağıdayım günlük. Arkadaşlar okula böyle gittim. Aynen altın vardı. Pembe pantolonum vardı. Bir de Galatasaray formam vardı. Maç yapmıştık. dört D'yi kaç kaç yendim biliyor <laughs> yendik biliyor musun? Bu arada ben tek kızdım. üç gol attım. beş gol attık. beş sıfırdı. Üçünü ben attım. İkisini erkekler attı. Bir şeye benzemiyorlar yani. Duvara şimdi çıkacağız. Karıncaya gitti. Bu buradan topluyor. Şey ağacı geliyor. Ama güzel çıktı bu arada.
Elif ben yarın okula gitmiyorum ha. Niye?
Göz anlamı var. <laughs> Göz şey ya arkadaşlar.
Saat onda. O yüzden.
Sen sabahçısın. Ne? Arkadaşlar anca böyle çıkıyoruz. Ne yapalım? Ben ya neler yaşıyorum Ayşe orada ne yapıyor? Ay telefon düştü. Telefonum düşmemesi gerek. Ayşe beni çek diyeceğim. Çekemem cinsi. Der. <laughs> Bari şuradan alalım. Arkadaşlar sizin de canınız çekecek ama kusura bakmayın. Çok güzel. Arkadaşlar şuraya korkuluk yapmışlar. Görünüyor mu? Görünmüyor ya. Neyse. Onu ilk sahip sandım var ya. Bir korktum, bir korktum. Affedersiniz yani. Altını ettim. Ama çok güzel. Hmm. Arkadaşlar bence iki dakika bayağı bir uzun. Kısa video gibi geliyor bana.
Ben
Ben kısa videolara alışmışım ya. O yüzden bir şey yapamıyorum.
İşte geliyor.
Ağacı çıkmış da.
Ayşe ata seviyedeyiz. Ayşe diğer tarafa
Tamam. Göstereyim. Şöyle biz buradan geçmek için şu, ta, şu dalı kullanıyoruz tutunmak için. <laughs> Şurada. Zavallı Ayşe.
Elif çık oradan.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ya Şimdi ben yüzüyorum.
Tamam mı arkadaşlar?
Yüzüyorum. Ya Ali bir dur.
Başka video e, beğenirseniz gelecek.
Düşmek üzereyim.
Bisikletlerimiz falan var işte.
Tamam sen.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Ne yapıyorsun sen orada?